Bugün tarifsiz bir acı yaşıyoruz. Başkasını, yaşamını korumak için yemin eden bir hekimimizin canına kıyıldı. Bir baba, bir evlat, bir eş, bir hekim kardeşimizin hayattan kopardılar. Canice katledildi. Şehidimiz Doktor Ekrem Karakaya ya Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, yakınlarına, sağlık camiamıza başsağlığı diliyorum. Terörle verdiğimiz sınavı hep birlikte sağlıkta, şiddet içinde vereceğiz. Hiçbir hekim arkadaşım, hiçbir çalışan arkadaşım asla yalnız olduğunu hissetmemeli. Devlet iradesi bütün gücün, gücüyle yanımızda olduğunu bilelim. Vatandaşlarımıza, halkımıza, özellikle hekim arkadaşlarımıza, sağlık çalışanlarımıza daha çok saygı ve özellikle önemli bir tutum bekliyorum. Sağlık çalışanlarımıza, hekim arkadaşlarımıza kalkan her el toplumumuzun, halkımızın canına kast etmiş anlamına gelir. Milletimizin başı sağ olsun. Teşekkür ediyorum.
Önlüğü giyden bugün, bugüne kadar yedi yirmi dört gerçekten çalıştı. Buna Develi halkı şahit, Kayseri halkı şahit. Daha sonra çalıştı Karabük halkı şahit. Daha sonra çalıştı Konya halkı şahit. Biz kardeşimizle yılda bir yedi gün bile, on gün bile bir tatil yapamadık. Birlikte vakit geçiremedik. Geçen hafta pazar günü üç saatlik bir görüşme yaptık.
Bayram izni almayacak mısın dedim. Alamayacağım abi dedi. Nöbetlerim var dedi. Konya'ya döndü pazar akşamı ve çarşamba akşamı şehit oldu. Çarşamba günü şehit oldu. Buradan ben sağlıkçı, Sağlık Bakanımız yanımızda, Allah razı olsun geldiler. Cumhurbaşkanımız aradılar. Hepsinden Allah razı olsun. Süleyman Soylu Bakanımız, Murat Kurum Bakanımız, Mehmet Özhaseki Bakanımız aradılar. Sağlıkçı arkadaşlarımız emin olsunlar. Ekrem kardeşimiz gerçekten çalıştı, gayret gösterdi. Bin resmi hastası varsa bin tane de gayri resmi hastası vardı. Ayak ağrılarından tutun da boğaz ağrılarına kadar her soran kişinin sorularına cevap verirdi Sayın Bakanım. İlgisiz kalmazdı. Ya doktor tavsiyesinde bulunurdu ya şey yapardı. Dolayısıyla biz kendisinden memnunduk, gurur duyuyorduk. Develi gurur duyuyordu, Kayseri gurur duyuyordu. İmanlıydı, ihlaslıydı, ibadetine, takatine dikkat ederdi, ibadetlerine devam ederdi, beş vakit namazlıydı. Ümmetin dertleriyle dertlenirdi. Sadece doktorluk değil. Rabbim rahmet eylesin diyoruz. Mekanı cennet eylesin. Bizlere de metanet versin diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür.